Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda Diyez'deyiz arkadaşlar. Bifrost'a girdik. Ee, uzun uğraşlar sonunda Bifrost'u gate'i kırıp içeri kaçabildik humanlar tuttuğu için. Şimdi B F'de yüz M X veren bir görev var. Bunu söyleyen arkadaşlarım, soran arkadaşlarım olmuştu. Videosunu daha önce hiç çekmemiştik. Bu videoda bunu çekmeye çalışacağım. N P C'lerden başlayacağız. Şimdi çıktık, yürüyoruz ve, e, N P C'ler şu Beriel ilk N P C'miz. Ondan devam ederek hani sıradan kesip gideceğim, öyle söyleyeyim arkadaş. Kesmeyeceğim pardon. E, sıradan tıklayıp gideceğim. Şu mobları <laughs> görünce bir an kesip gideceğiz dedik. E, şimdi ilk N P C'miz bu. Şöyle I am ready diyoruz, sonra devam diyoruz. Üstümüze herhangi bir şey vermiyor. Herhangi bir görev aldığımıza dair bir ibare yok. Bu görev bu şekilde yapılıyormuş. Ben de ilk kez yapıyorum. Labirent biraz sıkıntılı olacak. Geçtiğimizi göstermeye çalışacağım. Devamında görüşelim N P C'lere geçtiğimizde, videoyu çok uzatmamak adına. Çünkü şurada geçeceğiz şimdi. E, buralardan geçerken kalkan takın, canınız düşükse, e, buff almaya çalışın ki ben dandik bir buff bastım şu an. E, geçelim bu köprüyü, sonra labirente kadar işte N P C gelene kadar göstereceğiz. Labirenti de geçerken göstereceğim. İnşallah tek turda geçmeye çalışırız. Beklemede kalalım. Arkadaşlar kulelerde şöyle yapabilirsiniz. Şimdi kuleler çok pis kapatıyor. İtem level durumuna veya can durumuna göre değişebilir bu iş. Şuradan geçerken göstereyim. Aralarda boş kaldığınız yerlerde canı doldurun. Ee, olası yatma ihtimalini devreden çıkartın. Hani arka arkaya kule geldiği zaman mesela takılırsanız ben gibi böyle <laughs> canınız dört K'ları görür bir anda. Yatmadan burayı geçebilirsek sonra labirent var daha işin ucunda. Gördünüz canı ne kadar yıprattığını. Kalkan taktım. Defans bin beş yüz. Defans çok bir işe yaramıyor. Flame vurduğu için biraz daha rezistans lazım aslında burada. Geçtik köprüyü. Şimdi canımızı bir fullleyebilirsek şöyle silahımızı alalım. Paltamızı alalım elimize. İkinci N P C'miz burada. Zaten N P C'ler hani ben buradayım diye bağırıyor. N P C'yi aramazsınız. N P C'yi hemen buna da tıklayalım. Yine I am ready, thank you deyip devam ediyoruz. Geze geze gideceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Bir diğer N P C daha geldik arkadaşlar. Bunu da yine aynı şekilde I am ready deyip teşekkür ediyoruz. Herhangi bir şey vermiyor dediğim gibi. Herhangi bir görev ibaresi de yok. Hani dışarıda da görünmüyor bu görev. O yüzden kaçıranlar, atlayanlar olabiliyor. Şimdi yolumuza devam edelim. Gelen N P C'lerden yürüyeceğiz. Evet, şimdi slota da geldik. Slottaki N P C'miz de burada arkadaşlar. Buna da yine aynı şekilde I am ready, thank you diyoruz. Devam edelim. Diğer N P C'de görüşelim. Evet arkadaşlar, en sıkıntılı yere geldik. Şimdi labirenti geçeceğiz. Labirenti videodan da bakacağım. Daha önce bir video almıştım kendim. Her ihtimale karşı takılmayayım diye. Abi şuradan şöyle gidiyorduk yanılmıyorsam inşallah. <laughs> İnşallah yanılmıyorsam. Ee, buradan bir sağa yapıyorduk şöyle. Sonra şöyle yapıyorduk gibime geliyor.
Hem de <laughs> burada e, olayı kaybediyoruz işte. Bundan sonrası ölüm kısmı arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir geri çıkayım. Bir dakika, geri çıkacağım. Tekrar gireceğiz arkadaşlar. Beklemede kalalım. Bu labirent bizi çünkü öldürecek abi yoksa. Yani yeniden bir şeyi görüyorum ki gideceğim yeri ona göre. Tekrardan videoya bir bakayım. Devam edeceğiz. Abi haydi gazamız mübarek olsun. Tekrar giriyorum. Şimdi şurayı bir <laughs> geçersek en büyük sıkıntımız bizim şu. Şu bloğa kadar artık bu bloğu nasıl tarif edeceksek geliyoruz. Buradan az önce sağa dönmüştük. Sağa değilmiş. Şöyle sol yapıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar şuraya dönüyoruz. Buradan şöyle bir U dönüşü yapıyoruz. Şöyle devam ediyoruz. Zaten buradan yol zorunlu olarak şöyle U dönüşüne geliyoruz. Şimdi buradan tekrar şöyle gidiyoruz. Abi şimdi zamanı değil, bir saniye dur. Buradan şöyle çıkacağız. Yanılmıyorsam şuradan da bir U dönüşüydü. Evet arkadaşlar, şöyle dışarıya ulaştık. Devam edeceğiz. Evet, diğer N P C'ye de geldik arkadaşlar. Bu arada az önceki telefon sesinden dolayı da kusura bakmayın. Telefon yakındı ama dengesiz bir zamanda çaldı. Labirenti de tam geçeceğimiz <laughs> yerde denk geldik. Yine I am ready diyoruz. Devam ediyoruz yürümeye arkadaşlar. Yürüyelim. Öbür N P C'de görüşelim. Diğer N P C'ye de geldik. Lust'ları geçtik. Buna da aynı şekilde I am ready thank diyoruz. Hep hazırım deyip teşekkür edip devam ediyoruz arkadaşlar. Potunuz motunuz eksikse buradan geçerken de alın. Şimdi devam edelim. Sonraki N P C'ye de bakalım. Ben de ilk kez yaptığım için e, en son N P C'de bitecek diye biliyorum. İlk kez yaptığım için de kesin bir şey diyemiyorum. Son N P C'ye varınca göreceğiz. yüz milyon eksimizi orada alacağımız söyleniyor abi. Yazan bu. Bakacağız son N P C'de. Diğerine de geldik. Astetikov, Astetikov Chartim Miel neyse artık. Kapıya kadar geldik. Şimdi gridlerin kapısındayız. Buna da hazırız dedikten sonra eksimizi verdi arkadaşlar. Son burasıymış bu arada. yüz milyon eksimizi aldık gördüğünüz gibi. Daha içeri girmiyormuşuz. Çünkü grid kapısı bilmiyorum açılıyor mu açılmıyor mu? Bunun bir e, daha farklı bir durumu vardı herhalde grid kapısının. Burada yani grid kapısına geldiğiniz zaman görevi bitirmiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi herhangi bir görev tamamladığınıza dair işaret vesaire hiçbir şey yok. Sadece bütün N P C'lere sıradan I am ready deyip deyip yürüyorsunuz. En son artık buraya geldiğinizde yüz milyon eksinizi alıyorsunuz. Şayet yapmadıysanız malumunuz bu videoyu ben atacağım. Şu an hemen e, çektikten sonra görev sıfırlama gelecek. Görev sıfırlamadan önce yetiştirebilirseniz hemen yapmaya çalışın. Zorluğu yok. İçeri eğer önce giriyorsanız yani Karuslar kazanırsa oynadığınız sunucuda şanslısınız. Ama hani humanlar Tabii yani Karuslar kazanırsa derken human oyuncu için değil bu söylediğim. Bulunduğunuz ırk kazanırsa diyelim ilk e, giriş hakkını şanslısınız. Çünkü ilk anda girerseniz yarım saat içerisinde e, karşı ırktan birisi sizi rahatsız etmeyeceği için direkt son e, odaya kadar rahat yürüyebilirsiniz. Ama ikinci giren siz olursanız o zaman ilk odada veya ikinci odada P K kapışma çok döneceği için kaçamayabilirsiniz sınıfınıza göre. Hani Rogue'ler biraz daha kolay kaçabilir belki ama Priest, Warrior gibi, Mage gibi joblar daha sıkıntı yaşayabilir. Kısaca görev sıfırlama gelmeden yapabilirseniz yapın, yüz milyon eksi cebinize koyun arkadaşlar. Yapamazsanız da artık görev sıfırlamadan sonra bu görevi yaparsınız. Soran arkadaşlarımız olmuştu. Onlar için e, çektik. Bizi çok zorlamadı. Sadece labirentte ilk girdiğimizde bir yanlış yaptık. İkincide e, tutturduk işi. O kısmı üç dört kez tekrarlayın, beş kez tekrarlayın, izleyin veya bir telefondan açın ben gibi oradan bakarak kopya çekerek e, gidin. Çünkü labirentten e, bir karıştırırsanız yolu çıkmak da bir dert, <laughs> kapıyı bulup öbür uca ulaşmak da bir dert. Haliyle en sıkıntılı kısmı buranın labirent arkadaşlar. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolarımıza yorum ve beğeni de eksik etmeyelim. Şimdi şurada iki kişi daha olaydık. Şöyle seriden, seriden dediğime bakmayın, bunlar bizi yer. E, dönerdik ama burada tabii ekip lazım arkadaşlar. İşin gırgırı bu. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere.